Hepinize merhaba Berke. Bugün sizlerle birlikte PES yirmi dörtte futbolcu türetme oynayacağız.
Oyun oynayacak yaşı geçtik yeğen.
Bu nasıl oluyor? İlk mesela bir tane futbolcu ismini söylüyorum. Ronaldo. Ronaldo'nun son, son harfi ne? O. Sonra O ile başlayan bir tane futbolcu ismi söyleyeceğim. Mesela Osimhen. Öyle öyle. Osimhen'in de D'si. Neymar. Pardon, takım kurdum bile, bekle hemen halledek. Ronaldo baba. Ne, where are you? Cristiano Ronaldo. Koyduk. Sonra dedik Osimhen. Tamam. Mükemmel. Osimhen'in O, O'la başlıyor değil mi? Tamam. Bir an O'su böyle değişik oluyor ya, böyle kıvrımlı mıvrımlı.
Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle oynuyor.
Değişik bir şeyler oluyor. Osimhen'den sonra Neymar. Neymar sağ açıkta oynuyor mu? Oynamıyor. Neyle başlayan başka futbolcu var mı lan? Recep Uysal var. Recep Uysal mı Neymar mı? Recep Uysal bende yok ya. Onun kartını çıkaramadım maalesef. Neymar çıkarttık. Bir dakika şöyle yapıp buraya Kante alacağım. Kante. N'Golo, N'Golo, Kante. Gel baba gel. Kante'den sonra E ile. E ile kim var? Bu da isim şehir gibi oldu ha, böyle isim şehir oynadık kesin lisede. E ile de Ederson var. Gel buraya baba. Ederson. Yine ne? Ananı satayım. Yan yere döndük ya.
Biz nereye geldik?
İlla Neymar alacaklar bana. Hadi gel Neymar gel. Hadi acıdım. O S'de oyna. Neymar. R. Abi başlayacağım ha. <laughs> Ronaldo'yu koyduk zaten. İkinci Ronaldo bak. Ha bugün bir de Ronaldo çıkarma videosu denedim. Penaltıdan şey çıktı. Epic Solbek çıktı ya. Başlarım ya.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Roberto Carlos. Gel sol bek halloldu. Baba geldi. Carlos. S. Sen rengi.
Yapma Sinan abi, yapma.
Aha, Muhammed Salah. Salah. Salah Salah. Muhammed yok.
Abi sen kendinde misin? Nasıl konuşuyorsun?
H. Harry Kane var şu an elimizde. Rummenigge. Gel baba. Rummenigge şu an yedekte dursun. E. E. Erling Haaland. Başka E ile futbolcu bulamadım. Bir sürü yedek santrafor oldu ya. Bunları ne yapacağız hepsini ya?
Götüne sok! Piç!
Erling Haaland. D. Aynen D. Ha tamam, sağ bek buldum. Vallahi billahi gel lan adamım ya. Kimdi lan sen? Dumfries. S ile kaldı S. S, S ile biraz stoper bulalım ya. Stoperimiz yok. O S'ye Rummenigge falan koyarım. Ya sadece Ramos var da gidip sadece Ramos almak istemiyorum marketten ya. Bak. Skriniar var. O şapkayı boş verin. O şapkayı yanlışlıkla koymuş oraya yani. Skriniar. Sik bak ben de Skriniar diyorum. Siz de Skriniar yani. Ne fark var? S ile o şapkanın yani koy. Ve R ile bir sürü stoper var. var. Şimdi bak iyi baktım. Biraz önce baktım. Ah Rickard. Gel abi. Tamam. Tamam. Rahatız artık. Rahat. Sakin calma yani. Kadroyu ayarladık. Hiçbir yerde sıkıntı yok. Tamam. Hatta Delight alayım şöyle yediye. Sonradan değiştiririz. Delight. Tomiyasu. Oğlum çok iyi gidiyor ha. Ben bunları değiştireceğim şimdi. <laughs> Bir kadro ayarlayayım öyle yani, şimdi değil. Uğur'la ne var lan? Umut Bulut. Ulan eskilerden.
Umut yanında, şimdi ona doğru. Umut Bulut ne yaptı?
Arkadaş gittim Uğurcan Çakır aldım ya. Uğurlu futbolcu olamadım lan. <laughs> Vallahi o işe aradım ya. Ümtiti vardı, Ümtiti'yi almaya gerek duymadım. Umut Nayir var falan filan. Uğurcan Çakır'da karar kıldım yani. İşte kalemiz Ederson sakatlanır mı katlanır. O yesin yani. Rafael Leao. Rafael Leao gelsin bakalım. Rafael Leao'nun son harfi ne lan? L A O. Yine O'ya geldik ya. Yine O'ya geldik. Hah burada ya. En alttaymış. Ostrovelde'yi koydum. E'ye mi geldik yine? Aynen. E'deyiz. Artık son harfler bundan sonra maça geçeceğiz. <laughs> Emre Mor. Oğlum Fenerbahçe kadrosu kurdum buraya ya. Emre Mor, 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 R, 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 Rodri. Gel baba gel. Rodri. Icardi geliyor.
Immobile aynen burada. Ama E ile futbolcu var mı? Hem I hem E arayayım. Bir dakika, bir dakika. Ben yine Icardi'yi koyayım. Yer dolmuş olsun maksat. Yani iki saat oyuncu arıyorum ya. Hala aramaya devam edeceğim. Hop be, buldum sonunda ya. İlkay Gündoğan varmış ben onu görmüyor şimdi gözümüz. İlkay Gündoğan ne? Neymar aldık zaten, ne ile başlayan bir sürü futbolcu var. Buluruz herhalde. Aha, Redmond kardeşim benim ya. Size dört attı ne? Yavşak.
Ben Fenerliyim. Bize dört çekersiniz ha.
İşte son oyuncu. D. Denizin D'si. Bir denizi severim, bir de çölü. Çünkü ikisinin içinde olduğu kadarsındır.
Felsefe yapma lan.
Ha, Szoboszlai kardeşim benim ya, gel şuraya işte. Tamam, kadromuz bu şekil. Böyle biraz değişiklik yapalım. Şöyle tık. Tamam ya, sen gel buraya tık. Bir de şöyle Rodri koyalım. Ronaldo ikinci yarı girsin. Ama mis gibi oldu arkadaşlar kadro. Bu arada videoyu yarım saat kırk dakikada çekiyorum ya. İlk saat futbolcu arıyorum ya. Vallahi her futbolcu artık baş harfi ve son harfini ezberledim ya. Bir like at atarsan sevinirim yani, güzel olur. Neyse biz hemen maçımıza geçelim. Ve rakip geldi. Gel kardeşim, bak futbolcu türettim böyle. Adam asmacı oynadım. Bir tane T R T üçte bir tane program vardı ya. Neydi onun adı? Onun gibi bir şey. Insta V K üç Emre. Kardeşim bana bir top çevir, bir defansı çek. Instagram'ı söylerim. Yaparım. Affetmem.
Bağışlamam.
Oo, şimdi Ronaldo yukarı bakıyor. Rummenigge yukarı bakıyor. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Kante'yi bir oynatalım. Kante yukarı bakıyor. Bunları ikinci yarı sokalım. Böyle ikinci yarı etkili olsunlar. İlk yarı böyle. Oo, sonu var Showtime. Ya ben Showtime Ronaldo istiyordum. Yeni hesaba geçeceğim. Onda Ronaldo çıkarmaya çalışacağım ama. Bir daha deneyeceğim. Pes etmek yok.
Bu bizim tabii pes edeceğimiz manasına gelmez.
Son başla kardeşim. Çık. Gel gel. Bunları türeterek oynadım. Türettim bunların hepsini. Önü düşmesi. Ah, Carlos attı Kante. N'Golo N'Golo Kante. Szoboszlai. Şöyle Salah kaldırsak. Bu Showtime Salah çöp. Nereye gidiyorsun? Aa, yak koyamadık. Kante kardeşim niye koymuyorsunuz? Tomiyasu işte ya. İyi ki çıkarttım. Salah. Salah yapma. Koş Salah. Salah koş. Ver şöyle. Bak adam koymadan koyuyor. Salah attım. Muhammed Salah. Geri çıkar. Szoboszlai orta geldi mi? Rafael Leao. Hmm. Kante indir şunu. Delight. Carlos. Şöyle Neymar'dan. Salah tık. Salah bir daha. Muhammed Salah. Bıraktı Osimhen. Mükemmel işbirliği. Allah belanı, gol sevinci. In yaptık böyle. In yaptık. Rafael Leao. Muhammed Salah. Birbirine girdiler. Muhammed Salah bak azimli saldırıyor artık. Çöp dediğim için. Lan o topu nasıl alamazsın? Yapma. O nasıl geçer kardeşim? Rickard. Attı ileri. Muhammed Salah. Gördüm Rafael Leao. Bir daha. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Bir daha gördü şurayı. Ak.
Olmadı. Szoboszlai aldı. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Şöyle, şöyle. Bir daha şöyle. Bir daha. Biraz fazla bastım be. Neymar. Aldı. Rafael Leao. Bir daha gördü Neymar. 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 Aa! Bir an ekrana bakıp oynamayı denedim. Bir daha denemeyeceğim, tamam. Kante'ye koyarsın. E kanka Kante'ye sen nereye geçiyorsun? İkiniz de Arabistan'dasınız ama. Szoboszlai. Osimhen. Gördü Rafael Leao. Rafael Leao. iki sıfır. Kardeşim bak. Kadro kurarken kelime türetin böyle. Ronaldo deyin, Osimhen'e geçin, oradan bir şey bir şey yapın. Messi'ye falan gelin.
Tamam kardeşim.
Yapma. Yapma, gelme, gelme. Gelemezsin. Carlos nereye zıplıyorsun? Tomiyasu indir. Kaleci ederse Morses. Morses. Her çalıştı bu adamı oynatıyorum ha. Geçen Z kuşağında da vardı sanırım bu. Bu da Z kuşağında değil bu adam. Ananı satayım, kaleci açtım yaşla. Kaleci açtım yaşla. Delay dokun. Kante. Szoboszlai. Sen bir daha çalım atma. Kante koyar. Oğlum adam yıktı anasını satayım. Sağ tarafım boş. Lan sağ tarafı görseniz de Muhammed Salah. Muhammed Salah. Buna kendim atacağım. Donma. Lan donma, donma, donma. İnternet gitme be. iki sıfır. İki tane şutumuz var. İkisi de gol olmuş. Yani türeterek oynuyoruz. Bu türetimin icadıyım ben. Necip Fazıl Kara Yürek miydi? Kısa Yürek miydi? Neydi? O şair gibiyim şu an.
Aynen aynen.
Ricard koydu ya. Lea geliyor. Donma be. Donma güzellik. Dönme. Bak şurayı gördüm. Szoboszlai'yi yapıştır. Kardeşim sende pas yok, çalım yok, şut yok, hiçbir şey yok. Sen nesin?
Ben orası çocuğuyum.
Biraz şöyle başka oyuncular türetelim ya. Abi böyle türeterek oynayayım mı? Haaland. Koyduk. D ile var mı adam? Dumfries var. Dumfries sokuyoruz o yüzden. P ile adam var mı? Cristiano Ronaldo. Rummenigge. Edri. Tamam. Bence bayağı türetiyorum. Ronaldo. İndirdi. Hadi kaç lan. Rummenigge. Rummenigge. Gör bir daha lan. Orta saha nerede bizim? Ulan bir Kante'yi çıkarttık. Rodri neredesin lan? Carlos'a bak be. Delay sen niye orta sahadasın? Neymar yediler. Lan gelsen buraya. O nasıl satayım? Nasıl geçtin lan oradan? Eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah. Lampard. Carlos koy şuna. Ah! Dönemezsin. İzin vermem. Ayıp. Ben o kadar oynadım.
Ne kadar fedakarlık yaptığımı biliyor musunuz?
Sen bunu yenemezsin. Sen bunu yenemezsin. Sen bunu yenemezsin kardeş. Hadi Salah kes be. O yemezse bu yer seni. Bu yemezse bu yer. Kurtlukta kanun. Şimdi yemektir. Muhammed Salah. Ah.
Salah aldı bir daha. Salah içeri. Lampard. O senin. Bir daha çıkar. Salah. Neymar. Neymar. Vurun lan. Ha, lan çıkar lan, ne oluyor ne oluyor? Dumfries şurayı gördü. Ronaldo. Oha. Gol. <laughs> Erling Haaland iğne deliğinden geçirdi. Oh be, attık be sonunda ya. Oğlum nasıldı lan orası? Burada Ronaldo nasıl atamadı? <laughs> Bak baktan kurtarmış yavşak. Rodri. Bir daha gelir mi? Bir daha gelir mi? Bir daha gelir mi? Hocam öldürdüler. Şey gördüm TikTok'ta, böyle tik işareti yapıyorlar, sonra Carlos Trivela atıyor.
Allah Allah.
Hadi bakalım. Olmuyor arkadaşlar. Aha. Bok gibiydi. Tamam, teşekkür ederim. TikTok'ta gördüğünüz şeyleri evde denemeyin lütfen. <laughs> Ve üç bir yeniyoruz Kopenhag. Bunu Remzi abiyle olan videoda seçmiştim. O yüzden Kopenhag var şu an. üç bir yeniyoruz. Futbolcu T R T'deki rakibi yendik. Türkçenle edebiyatımla yendim seni bak. Necip Fazıl Kısakürek gibiyim abi hatta.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.